Evet, merhaba arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzle devam ediyoruz serimize. Şimdi Lady Butterfly'ı keseceğiz. Çok keyifli bir boss ama zor da bir boss.
この先へ行くのは恐ろしき。種これをまず。
Sağ olsun bize yardım etti ve dedi ki ileride illüzyonlar var. Ee, Snapseed'i alıp yardım et kendine dedi. İlerliyoruz. Babamız ölürken vermişti bu anahtarı da bize, hatırlarsanız. Hidden Temple Key.
父上、母上、蝶々よ、皆どこへ行ったのだ。
巫女様、現実か。
久しいな。フクロウのせがれよ。
お蝶殿、言ってください。
そなたは。
なすべきことをなすのです。
わかりました。
Hadi bakalım. Çok sevdiğim bir dövüş. Yine çok agresif bir boss. boss. Ee,
さて、やろうか、せ がれ殿。
şurikenlerini ileride kullanabiliyoruz bu karakterin ve çok severim. İleride açacağız inşallah. Uuu. Evet, yakaladık havada.
Evet, ilk phase'ini hallettik. Şimdi şuraya çıkacak. Evet, gördüğünüz üzere. Boss'a karşı agresifliğinizi korumanız lazım.
ならば、我が幻に惑え。楽しんでおくれ、せがれども。
E, Snapseed'i kullandım abi, niye gitmediniz?
存外にやるものだな、苦労 のせがれよ。
Bunlardan bir koşarak kaçalım. Hop, yat aşağı. Oo, gerçekten zorladı.
お嬢殿、
Biraz erken geldik çünkü.
ごめん。
Hop, ama sıkıntı yok.
腕を上げたね、狼。
Kolaydı. Hiç zorlanmadım. A T P harcamadım arkadaşlar. Ee, Snapseed işe yaramadı. Biraz erken attım herhalde. Aceleci davrandım. Snapseed normalde o illüzyonları yok ediyor.
Evet, arkamızdan biri kılıcı sapladı. Tahmin edin ama kim? Yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim. Ama kim olduğunu biliyorum. Bu arada normalde öğrenemiyoruz kim olduğunu. Ee, bazı oyuncular modlarla buradaki kamerayı biraz uzaklaştırarak kim olduğunu öğreniyorlar. Aslında gizli bir bilgi.
私のため、そなたは戦ってくれた。捨ておくことなどできるものか。
Çocuk çocuk nasıl kaldırıyor tahtayı ya?
狼よ、我が血と共に生きてくれ。
Yes.
どうした？よどみやが。のああ
Evet arkadaşlar, kestik boss'umuzu. Emma ile de konuşalım.
物資はい流しかくりすはまでは。
あた。
Şimdi asıl dünyadan, asıl timeline'dan devam ediyoruz. Hop. Gücümüzü arttıralım. Çok iyi. Hmm. Require skill. Aslında bunu açmak istiyorum. Ama yok yok bunu açacağım ya. Şimdi göstereceğim kısımda ee, bir tane maskeli adamla karşılaşmıştık ya, kırmızı maskeli. O bize bir görev verdi aslında. O görevde de diyor ki bana git şu iki kişiyi öldür. Sonra ben sana bir ödül vereceğim. Şimdi onu almaya gideceğiz. Baltamızı takalım. Flame ventimizi takalım. İlerleyelim. İnanılmaz.
一心の病、やはり重いようじゃ。
うん。たとえ源一郎がおれど、芦名の国、長くはなさそうだの。
İşçinin hastalığından dolayı Ashina düşecek.
して、
城の蛇谷の側が黒笠で。
騒がしいようじゃ。
ならば次はそっち。だが細心にな。黒笠の無事な。
Evet. Oo, kötü başladık ya. Gel bakalım. Şapkan gitti. Evet, bunlar zehir saçıyor. O yüzden tehlikeli. Ama nasıl savaşacağınızı bilirseniz gerçekten her şey kolaylaşıyor. Tamam. Şimdi işçinin yanına gideceğiz. Biliyorsunuz aslında biz buradaki boss'u atlayabilirdik. Speedrun'larda <clears throat> Speedrun'larda atlıyorlar. Şu tam karşımızda bir tane bina var ya, bina gibi tahtadan bir çıkıntı, böyle yanan bir yer var. Oranın üstüne çıkıyorlar. Oradan hop atlıyorlar.
おう。おう。やよ。これは足かね。
Evet.
足かね。
Aldık. Esoteric text'imizi. Bu yeni bir skill tree aslında. Yeni yetenekler e, açmamızı sağlıyor. Ve gerçekten çok güzel skill'ler var. Hemen göstereceğim. Evet. Ashina Arts. Ichimonji. Bayılırım. Favorim. Ee, kılıcınızı sert bir şekilde indiriyorsunuz. Çok iyi. Ee, buradaki skill'ler çok iyi. Ama ben bekleyip ben bunu almak istiyorum. Breath of Life Light. Gerçekten çok kolaylaştırıyor bence oyunu. Onu aldıktan hemen sonra da ee, Ichimonji'yi alabiliriz. Evet, devam edelim. Aynı şeyi iki kere yemem. Zaten hatalarımızdan ders almıyorsak ilerleme kat edemeyiz.
Ben eskiden kurtların dodge'lanabildiğini bilmiyordum. Yat ya aşağı. Ee, şuriken çok işe yarıyor. Kurtlara karşı zorlanıyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, burada birkaç şişko eleman var. Onları gizlice öldüreceğiz. Çünkü bunlar çok rahatsız ediyor. Öldürdük. Evet. Bu kadar. Yani çok da bir olayları yok aslında ama e, vurduklarında sert vurabiliyorlar. Burada bir item yok.
本当にあれを。ああ、だが仕方なかろ。アシナは今や 存亡の危機だが。
Onu gerçekten savaşta kullanacak mıyız? Başka bir çaremiz yok. Çarçurt bir muhabbet yapıyor. Acaba ne kullanacaklar? Birazdan göreceksiniz zaten. Ben bunu öldürmek istiyorum. Buna da Mikiri Counter yapacağız arkadaşlar. Hadi. Hop. Gördünüz. Bayılıyorum. Yapmaya bayılıyorum. Şimdi zor bir boss var. Bir boğa. Bunu öldürüyoruz.
Evet. Kestik. Bunun e, kafa vuruşlarını parryleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu kullanmazsanız gerçekten çok zor bir boss. Evet, boss kestiğimiz için artık e, bu flasklerimiz bize daha fazla can veriyor. Ki bu çok önemli çünkü tam doldurmamaya başlamıştı canımızı. Oo, geç yap. Ama gel bir daha yaparız. Öcümüzü alırız. Evet, ikisi aynı anda saldırdığı için kafayı yedi. Gel. Yani çok da bir olayın yokmuş be, değil mi?
ありがたや、ありがたや。
何を拝
はい。今後、おとさあ、お前、ありが たや、ありが たや。
Bunları da e, çevirmemi ister misiniz arkadaşlar? Bunları da işleyelim mi yoksa sadece ana sinematikleri mi anlatayım?
ありほさ。
Şimdi burada bir mini boss var. Bununla da dövüşelim. Aa, Prayer Bead. Çok güzel. Canımız biraz daha arttı. Postürümüz biraz daha güçlendi. Ee, tamam. Direkt. Şimdi bunun bu boss'un yanında bakın. Dört tane bebe var.
皆 の衆、分かっておるな。来たるべきは芦名 存亡の戦。
O bebeleri temizleyip boss'la öyle dövüşmek lazım. Yoksa gerçekten rahatsız ediyorlar.
一心様、そして芦名の民のために命を捨てて参ろうぞ。我らこそ芦名、不当の芦名衆よ。
Bunlar yürümeye başlayacak.
芦名のために。
Başlamıyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Senin yancılarını kestim. Senin için geri geleceğim. Sakin ol. Klasik taktiğimizi yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Öğrendiniz artık. E gittim ama sakin ol. Evet, müzik kısılıyor. Agrosu gitmiş. Boss nerede görüyor musunuz? Evet, yukarı çıkıyor.
Evet, benim hatam tamamen. Ama bu boss'u da Mikiri Counter yapabiliriz. Az önceki Mikiri Counter değildi. Slash hareketiydi. Onlardan zıplayarak kaçmamız gerekiyor. Yapmana izin vermem. Yat aşağı. Hop. Evet, bu taraftan açılmıyor. Şimdi arkadaşlar çok sevdiğim boss'a gideceğiz. Bu evlerin tepelerinden ilerleyerek yukarı, şu dumanı takip ederek en tepeye gidip Genichiro'yla oyunun başında bizi yenen elemanla dövüşeceğiz. Bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum. Seri seri videolar açacağım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.